yıllık 30 milyar dolarlık turizm gelirimizin yılda 100 milyar dolara çıkartılmasını hedefliyoruz. Özellikle tarih ve kültür turizmi, sağlık turizmi gibi alanların gelişmesi önceliklerimiz arasında. Bununla beraber esnafımızın vergi yükünü hafifletmek, yeniden refah iktidarının en önemli hedeflerinden bir defa stopaj uygulamasının tamamen ortadan kaldırılmasını sağlayacağız. Dolaylı vergilerin oranının azaltılması dolaylı vergilerin yani dar gelirliden vatandaştan geniş halk kitlesinden alınan vergilerin toplam vergiler içerisindeki oranının azaltılması uygun seviyeye getirilmesi en önemli hedeflerimizden olacak. İş yeri kiralamalarında kira stopajı uygulamasına tamamen son vereceğiz. Araç alımlarında ödenen vergi aracın bedelinin yüzde ellisinden fazla olmayacak ticari araçların alınmasında vergi daha da düşük seviyeye getirilecek. Damga vergisi tamamen kaldırılacak. Arge faaliyetinden sağlanan kazançlarda vergi sıfır olacak. Asgari ücretten temel gıda ürünlerinden hiçbir vergi alınmayacak. Gelir gelmez köprü ve otoyol geçiş ücretlerini yüzde elli oranında indireceğiz. Özellikle taşımacılık, lojistik açısından bu son derece önemli. Maliyetlerin düşürülmesi bakımından son derece önemli. Ne güzel konuşuyorsun. Ağzın bal yesin. Bütün bunları oradan vergi almayacağım, buradan bir şey almayacağım. Peki ne yapacaksın? Onu ne yapacağımızı önce başında söyledim. Milli kaynak paketleri, israfın önlenmesi, faize giden paraların kurtarılması, imtiyazlı holdinglere haksız yere aktarılan paraların kurtarılması. Önce bu imkanları, kaynakları ortaya koyuyoruz. Ondan sonra bu vaatlerde bulunuyoruz. Elektrik faturalarında elektrik harcaması dışındaki yükler tamamen kaldırılacak. Kayıp kaçak bedeli, sayaç okuma bedeli, haksız vergiler bunlar tamamen ortadan kaldırılacak. Bununla beraber yüksek katma değerli projelere destek bizim en önemli şiarımız. İHA gibi, SİHA gibi, yerli otomobil gibi yüksek katma değerli projelere devlet desteğini en güçlü şekilde sürdürmeye devam edeceğiz. Bunların daha da artması ve çeşitlenmesi zaten yeniden refah iktidarının en önemli önceliklerinden olacak. Şirketlerimizin markalı ve yüksek katma değerli üretim ve ihracat yapmaları teşvik edilecek. Her türlü talep ettikleri destek en uygun şartlarda sağlanacak. Yeniden tesis edeceğimiz devlet planlama teşkilatı ve milli prodüktivite merkezinin belirlemiş olduğu kalkınmaya yönelik alanlarda en güçlü destekleri ve teşvikleri sağlayacağız ülkemizde üretilen orta ve yüksek teknoloji ürünlerinin ÖTV'leri tamamen sıfırlanacak. Yani bu ürünlerin yurt dışından ithalinde bir ÖTV almıyor. Bunun yurt içinde kalmaması ve yurt içinden temininin avantajlı hale getirilmesi en önemli önceliklerimizden olacak. Dışa bağımlı olduğumuz ham madde ve ara mamullerini üretmek isteyen yatırımcılarımız devlet tarafından desteklenecek yerli üretimde yüzde 82 oranındaki dışa bağımlılık ortadan kaldırılacak. Şu anda Türkiye'nin sorunlarının en başında da bu geliyor. Türkiye'de yerli üretim diye, yerli malı diye ürettiğiniz bir ürünü üretmekte kullandığınız ham madde malzemeyi yüzde 82 oranında dışarıdan getiriyoruz. Yani sizin 100 dolarlık ihracatınız otomatik olarak 82 dolar ithalat olarak yansıyor. Bu oranda dışa bağımlı hale gelmişiz. Efendim döviz kurları yükseldi. İhracatçıların işleri tıkırında. Hayır ihracatçılarla konuşuyoruz. Diyorlar ki ne tıkırında? Bizim girdilerimiz de dövizle. Yüzde seksen iki oranında üretimde dışa bağımlıyız. E döviz kuru artınca bizim girdi maliyetimiz de artıyor zaten. Dolayısıyla işimiz tıkırında falan değil diyor. Biz yeniden refah iktidarında sanayimiz için, üretimimiz için gerekli olan ve en çok ithal ettiğimiz ilk yüz ürünü tespit edeceğiz. Ve en çok ithal ettiğimiz bu ilk yüz ürünün yerli ve milli olarak üretilmesi için özel sektör devlet ortaklığıyla kollarımızı sıvayacağız inşallah. Yurt dışından ithal ettiğimiz enerji birimlerinin ödemelerinin mümkün olduğu kadar döviz cinsinden ayrılıp yerli üretim olan ürünlerle barter yapılması sistemine geçeceğiz. Bunların hepsine döviz cinsinden ödeme yapmak yerine mümkün olanları Türkiye'de ürettiğimiz ürünlerle barter cinsinden ödemesini yapacağız. Takas sistemiyle enerjinin temininde bu sistemi getireceğiz. 81 ilimizde üretim ve istihdama yönelik 681 refah projemizin hayata geçirilmesi ve her zaman üzerine basarak ifade ettiğimiz gibi bu ülkede işsizliğin iyisinden eser dahi bırakılmaması en önemli hedeflerimizden olacak. <laughs> 10 milyon toplam işsiz, bir buçuk milyon üniversite diplomalı işsiz, doğuda güneydoğuda iki gençten bir tanesi işsiz, hayır. Aynen milli görüş tarihinde ağır sanayi hamlesinde 76-77 yılında olduğu gibi yeniden bu hamleyle inşallah istihdamı sağlayacağız, işsizliği ortadan kaldıracağız. Yüzün üzerinde yeni organize sanayi bölgesi, serbest bölge ve teknokentin oluşturulması. Özellikle teknoloji ve ARGE alanında çalışmak isteyen genç girişimcilere her türlü desteğin sağlanması, gençlerimiz için patent başvurularının daha kolay ve daha düşük maliyetli hale getirilmesi en önemli olarak ifade edeceğimiz hususlardan. Biraz evvel de söylediğim gibi tekrar ediyorum. Bütün bunlar nasıl olacak? Bütün bunlar önce biraz evvel söylediğimiz adımları atarak kaynak üretilmesiyle olacak. Bunları yaparken vatandaşın bir kesiminin cebinden alıp diğerine koymak, bir vatandaşın sağ cebinden alıp sol cebine koymak şeklinde değil, kaynak üreterek, zamsız, vergisiz, borçsuz kaynak üreterek ve bu kaynağı milletimizin hizmetine sunarak inşallah bu adımlar atılacak. Tabii adalet konusu insanlığın saadet ve selametinin en temel iki unsurundan bir tanesi. Bir tanesi herkese refah sağlanması, refahın hakim kılınması. İkincisi de kuvveti değil hakkı üstünü tutan bir adalet mekanizmasının tesis edilmesi. Biz yeniden refah iktidarında güçlüyü haklı sayan değil haklıyı güçlü kılan bir adalet mekanizmasını tesis edeceğimizi ifade ediyoruz. Bununla ilgili olarak da en öncelikli konu önce ahlak ve maneviyat prensibine bağlı nesillerin yetiştirilmesi. Allah rahmet eylesin. Rahmetler Bakan hocamızın babası, rahmetli dedem ağır ceza hakimiydi. Erbakan hocamız bize anlatıyor. Diyor ki geceliğim ben bir ihtiyaç için veya su içmek için kalkıyordum çocuktum. Bir bakıyordum gecenin üçünde dördünde sabaha kadar rahmetli babam ellerini arkada kavuşturmuş.